Evet. Zarları da atabilir. İlk önce zar at.
Zarar. Atalım.
Üç.
Üç.
Evet.
Hadi üçüncü Ahmet.
Üçüncüye koy taşını.
Hadi.
Bak o taşı görün fazlalı. Onu üçüncüye koy.
E?
Bak fazla taş var orada.
Üçüncüye mi koyayım?
Orada orada.
Ya bırak. Sen de video çekme ya, dur. Dur da
Bak.
Oradan ayarlasana ya.
dizeceğim.
Onu üçüncü taşa koy.
Ne yapayım?
Ayarlasana oradan üçüncü taşa.
Ya bırak git ya ama. Dizin ya bunları.
Bak üçüncü taş bu. Bir daha at zarı.
Bir daha bak ne yapayım ya?
Bir daha zar at.
Dizin bu taşları ya.
Tamam zar atsana bir daha. Sen diyeceksin oyunu. Kaç geldi?
Beş.
Beş. Beşinci taşı bul. Ters çevir.
Beşinci taşı bul ters çevir.
O üstüne koyduğun taştan. Üstüne koyduğun taşın.
E?
Onun beşincisini bul. O altıncıdır.
Beşincisi altıdır o.
Bir altı beş.
Bir,
Allah.
Bir altı.
Filme geldik.
bir altındaki, bir altındaki taşı çıkart.
E? Çıkarayım.
Çıkart.
<laughs> Nasıl çıkarayım ben?
Onu değil olan. Ha, onun altındaki taşı çıkart.
Ha?
En alttaki.
Beşinci taş.
Hayır be.
Tamam e?
Beşinci taş.
Allah'ım o değil olan. O değil.
Ee, altı.
Ne yapayım? Dur da klibi çekme, dur dur ya.
<laughs>
Saçmaladık biz direkt. Ben bilmem bu oyunu benim saat. Daha yapma hemen bunları da. Kaldık böyle. Dans alalım.
Hadi beşinci taşı bul.
Beşinci taş.
Bir bir geçelim olalım.
Düzeltme bunları. Düzeltme beşinci taşı bu.
E.
Beşinci taşı bu.
Hadi. Bak ama beşinci taşı bul ya.
Beşinci
Hadi ya dizin ya oyuna. Başlayın ne bileyim ben.
Beşinci taşı
Tamam hadi beşinci taşı sen çıkart Ahmet.
Beşinci taşı bu.
Çıkart da kardeş, hadi da başla oyna.
Üçün beşini bul kendine be. Üçün beşini çıkart kendine. Ha tamam. Yes.
Aha.
Şimdi.
Yapacağım budur be.
Boz da diz ya hadi sen de.
Tamam bak. Şimdi al birinci bir bak bu sırayı ayır buradan. Bu sırayı ayır tamam. O, ya ayırdığın sırayın birincisini tut. Dördüncü sıraya go.
Birinci sıraya ne yapayım?
Al onu dördüncüsüne go. Dördüncü sırayı.
Dördüncü sıraya.
Anlat kendine anlat.
Anla kardeş.
Ondan al. Dördüncüsünü seç. Dördüncüsü burada.
E?
Üstüne koy, Ahmet'e ver.
Vereyim ben ne?
Hepsini al ver Ahmet'e.
Al kardeş.
Sağ ol.
Dördüncüyü de ver.
<laughs> Bunu da ver.
Hadi.
Başka ne vereyim?
Bunu da ver.
Vereyim. Ne arkasından alamayız?
E sen vereceksin ya nasıl?
Al.
Tamam. Şimdi birinci taşı al.
İlk taşı al.
İlk taşı al.
Zeki'ye ver.
E?
O değil, o değil. <laughs> Oradan.
<laughs> Al.
<laughs> Olduğu gibi hepsini al.
Yok yok hayır. Hadi in ya, maskara bırakın.
Hadi daha.
Hatta oyunda
Kameranın şeyi bitiyor.
Ben anlamam da.
<laughs>
bunu bunu ver. E, senin vermen gerek. Hileci olur. Ver bunu. Bunu da bunu bana ver hepsini.
Hadi oğlum.
Birinci inan, üçüncüyü ver şimdi şeye, yanındaki adama. Ahmet'in yanındakine, evet. Sıra budur. O değil.
Bunu vereyim.
Birinci inan, evet. Üçüncüyü.
Al.
Al onu. Şimdi üçüncüyü de ver. O değil.
Bunu da vereyim.
Ha onu.
Evet. Hadi al.
Şimdi birinci inan, ikinci, üçüncüyü bana ver gene. O değil. Tamam onu inan, birinci.
Tamam ne var ki buraya al. E?
Üç, birinciyi de ver.
Bunu vereyim.
Evet.
Al.
Ver. Şimdi o beş taneyi Ahmet'e veriyorsun.
O alamayacak mı?
Ha o da doğru. Al o birinciyi.
O senin.
O senin. Hem buradan birinciyi al.
Buradan al. Al.
Hadi bunu da aldık.
Tamam.
Bu oyun başladı.
Şimdi al oradan beş tanesini.
Beş tane.
Gideyim orada.
Ahmet'e. O Ahmet'e.
Al.
Şimdi dört tane al oradan. Dört tane al oradan.
Ne?
Dört tane ver bana burada.
Alamaz adam.
Dört tane. Dört, dört.
Dört, dört.
Tamam al. Dostluk da.
Tamam bir şey değil. Ver dört tanesini.
Al. Al.
O bir tane al yerden.
E?
Yukarıdan üç tane daha ver oynan birlikte bana.
Üç tane daha isten.
O ve üç tane daha.
Tamam mı arasına göre dördü vereceğim.
Hayır. Bozma sırayı.
Bozmayın. Tamam kardeş. Al.
Üç artı o dört oluyor toplam.
Tamam dört.
Bana. Bana vereceksin onu. O iki tane al. İki tane de üstten al. Kendine go. Şimdi o üç tane al. Yandaki beş tane al. Onu da al üstüne koy onun. Yandakinin üstüne koy.
Biz de döndük.
Bunun üstüne.
Hepsini al. Allah'ım neyse. Al o üç tane de üstüne koy.
Al bunu üç tanesini al.
E?
Altına koy. Altına. Altına koy.
Neyse boş ver bitsin bu iş ya. Okey dersimiz burada bitmiş durumda.